Gökkuşağı kristalini bize teslim edin. Yok ya, bu bizim oldu artık. O ne be? <laughs> Dumanların arasına saklan baba. Kristalimizi bize verin. O kristal sadece titanların. Artık bizim oldu. <laughs> Ah, o ne be? Burada bir şalter var. Ne oluyor be? Baba bir yer açıldı. Aa, burada bir yer açıldı, gel. Bunlar nereye kayboldu? Yer yarıldı da içine mi girdi? Patron şimdi gözümüzün önündeydi fakat şimdi görünmüyorlar. Onları bulmalıyız. Titanların göktaşı kristali onlarda. Her yeri arayın, bulun şu iki zombiyi. Patron her yere bakıyorum ama hiçbir yerde gözükmüyor. Bakayım şu ağacın altına da, burada da yok. Ben de her yere baktım fakat izleri görünmüyor. Beni takip edin. Dışarıya gideceğiz. Sesler kesildi galiba. Ana ne oluyor be? Burada kaldık. Biz nasıl bir yere düştük böyle? <laughs> Kendi sonumuzu getirdik. Oğlum öyle deme. Ana. <laughs> Şu peşimizdeki hoparlör kafa ve kamera adamdan kurtulsaydık iyi olacaktı ama burada sıkışıp kaldık. Bu ne be? Burası bir yere gidiyor. Ana bilmediğim yerlere gitmekten hiç de hoşlanmam ama mecburuz. Başka yol görünmüyor. O ne be? Ne oluyor be? Aa, tuzak! Aa! <laughs> Hangi akıllı buraya tuzak koymayı akıl edebildi? O ne be? Baba görünmüyor. Orada yabancı biri var. Seslerinizi duyabiliyorum. Kokunuzu alabiliyorum iki minecraft zombisi. Ana kokumuzu aldı da zombi olduğumuzu nereden çıkardı? Baba sence de normal değil mi? Ölü gibi kokuyoruz. <laughs> Doğru ya. Ortaya çıkın. Merhaba efendim. O ne be? Siz kimsiniz? Bu ne be? Camın içine niye adam hapsettin? O benim denekim. Denekin mi? Ana elini bir de altın vermiş. Beni bu deliden kurtarın. Ana abi üzgünüm, biz daha yardım edemeyiz. Biz daha kendimize yardımcı olamadık. Sizin burada ne işiniz var minecraft zombileri? Biz geziniyorduk da. O ne be? Sakın projeme yaklaşma. Ne oldu ki? Bu ne? O gizli bir proje. 51. bölgeye ait. Ne? 51. bölge mi?
Ana bu kafa bir yerde bana tanıdık geliyor. Bu şey değil mi ya? Bu G-Man'in kafası, evet G-Man bu.
Siz nereden biliyorsunuz G-Man'i?
Kendisiyle zamanında bir konuşmuşluğumuz olmuştu.
Öyle mi?
Öyle.
O zaman projemde siz de olabilirsiniz.
Bu proje acaba neyle ilgili?
G-Man Skibidi tuvaleti yapmaya çalışıyorum. Eğer yapmayı başarırsak her istediğimizi yapabilir.
Yani sen diyorsun ki yaparsak onu istediğimiz gibi kontrol edebilecek miyiz?
Aynen öyle.
Baba peşimizdeki titanlara karşı G-Man'i kullanabiliriz. Doğru diyorsun.
Hadi artık g-man skibidi tuvalet eşyalarını bulalım.
Nereden bulacağız be? Ana sen bir tanesini bile bulamamışsın.
Şuradaki kapıyı görüyor musun?
Ana evet gördüm.
O kapıyı açıp ilerleyeceksin. Koruyuculardan parçaları almalısınız. Ben şimdi Titanlara ne söyleyeceğim? Titanlar huzurunuza çıkabilir miyim? Zaten çıktın, söyle hoparlör kafa. Getirebildin mi o iki kaçak zombiyi? Maalesef efendim, kaçırdık onları, yakalayamadık.
Beceriksiz, sana iki adam vermiştik.
Gökkuşağı kristali nerede? Efendim bir mezara kaçtılar. Sonra da ortadan kayboldular. Sanki yer yarıldı da içine girdiler. Aa, o girdikleri mezarı başlarına yıkın.
Bizi burada daha fazla tutamazsınız. Kuşak kristalini almanıza izin vermem.
Çenenizi kapatın, sizin artık sonunuz belli.
Donarak öleceksiniz.
Kimse sizi kurtaramayacak.
Anladınız değil mi? Anladık. Koruyuculardan alacağız parçaları. He.
Nereye gidiyorsunuz? Sandığı açın.
He, sandık mı? O ne be? Hala burada bir sürü silah çıktı. Ne yapacağız biz bu silahları?
Armut toplamayacaksınız herhalde. Kendinizi savunacaksınız.
Ana biz nereden geldik buraya be? Neyse şu kapıyı açtım. Burası garip bir yere gidiyor. O ne be?
Parçaları almadan gelmeyin sakın.
Aa, bir de üstümüze kapıyı kilitlemiş. Oo, bu ne be? Ana bu ışık değişik bir yerlere gidiyor baba. Görüyorum oğlum değişik yere gittiğini de. Önemli olan nereye gittiği. O ne be, burada bir harita var. Aha. Aşağıda lavlar var. Hı?
Bu basamaklar bir yere gidiyor. Başka yol görünmediğine göre mecbur gideceğiz buradan. Doğru diyorsun. Dikkatli ol. Sakın düşme. Beni takip et. İşte az bir şey kaldı. Buradan da buraya. Gel oğlum. Aha bak burada bir kapı var. Dikkatli ol. Buradan buraya. Buradan buraya. Aa, işte. Aa. Şşş, sessiz ol. Şimdi kapıyı açacağım. Bir dakika. Allah! <laughs> Lava değdim yanlışlıkla. Açtım. O ne be? Bu kapı açılmıyor. O zaman biz de bu kapıyı kırarız. Aa, kırılsana. Aa, kırıldı. O ne be?
Aa, zombiler, kaçaklar.
Gökte ararken yerde bulduk. Hemen bize g-man skibidi tuvaletin eşyalarını verin. Siz daha çok beklersiniz. Aa! Bize ait olanı verin. Size ait olan neymiş? Gökkuşağı kristali. Onu asla vermeyeceğiz size, duydunuz mu? Alın bakalım. O ne be? Ana dev kamera adam.
Bu iki zombi de nereden çıktı? Saldırın televizyon adamlar.
Bize hemen g-man skibidi tuvaletin parçalarını verin.
Asla o parçaları alamayacaksınız.
Yardım et baba. Aa, oğlumu rahat bırakın. İşte geberttim onu. Sen de al. Aha içine bir şey düştü. Aa, geber. Oh be. Tüm düşmanları temizledik. Ana şunları söndür oğlum la. Demin sen ne diyordun? Bir şey mi düştü? He, bak bu kontrolcü düştü. Aha bak burada bir sandık var. Sanırım bu duvarın kapısını bu açıyor dedim. Aha da açtı valla. Aha sandık. O ne be? G-man gibi tuvalet kafası, roketi, tuvaleti ve enerji kalbi. Ana işte. Parçaları aldık. Yürü oğlum.
Onları bulamazsam titanlar işimi bitirir. En son bu mezara kaçmışlardı. En iyisi roketlemek. Neredesiniz Minecraft zombileri? Çıkın ortaya. Çıkın dedim ortaya. Çıksanıza.
Bu sesler de ne? Birisi bombalıyor yukarıya. Size ortaya çıkın dedim.
Her yeri roketledim ama hiçbir yerde iz yok dedim de. O ne be? Burada bir merdiven var.
Burası aşağıya iniyor. Titanlara haber vermeliyim. Sanırım onların izini buldum. Cadı o sesler de neydi? Kapıyı aç. Çabuk kapıyı aç.
Kapı açık.
O ses de neydi?
Bilmiyorum. Birisi roketledi.
Bunu kim yapabilir? Nereden bileyim be?
Parçalar. Getirdiniz mi onları?
Evet, işte tuvalet, enerji kalbi, kafası ve roketi.
Şimdi o parçaları doğru bir şekilde diz.
Sen niye dizmiyorsun?
Parçaları koyacak kişiye sadece itaat eder.
Hadi baba diz de sana itaat etsin. Tamam. Şimdi roketi en alta koydum. Enerji kalbi orta. Ortaya koydum. Tuvaletleri sağ ve sola. Sol ve sağ. Kafasını da enerji kalbinin üstüne. Tamam. İşte aynısı oldu, yaptım. Bir şey olmadı.
Birazcık bekle.
Oo, bir şey olmuyor ki dedim de o sesler de ne? Bir şey oluyor, ne oluyor? Aa! Gözlerime inanamıyorum. Bu G-Man'si gibi de tuvalet.
Dikkatli ol. O çok güçlü.
Şimdi bunu ne yapacağız? He?
Dışarıya çık. Onu uygun bir yere yerleştir.
Sonra?
Sonrası gelecek. Dediklerimi yap. Fazla vaktimiz yok.
Tamam be tamam. Yürü oğlum, dışarı çıkalım. Oğlum sakin ol be, zaten çıktık dışarı dedim de. Ana, deminki roket sesleri burayı patlatmış. Nereye yerleştirelim G-Man'i? Geç şuraya yerleştirek, orası pek uygun değil. Oğlum yerleştiriyorum. Kenara çekil. İşte koydum.
Çocuklarım, beni uykumdan uyandırdınız. Siz ne isterseniz yapmaya hazırım.
He, ana bu gerçekten de bizi dinliyor. Şimdi söyleyeceklerimize kulak ver. G-Man'si gibi tuvalet. Peşimizdeki titanların hepsini durdurmanı istiyoruz, anladın mı?
Emriniz başımın üstüne. Tüm titanların yerlerini tespit ediyorum. Görünüşe bakılırsa bu titanların ellerinde insan skibidi tuvalet ve bilim adamı skibidi tuvalet var. Buz kütlesinin içine hapsetmişler. Donarak birazdan ölecekler.
Ne duruyoruz o zaman, onları kurtaralım.
Sırtıma binin.
Sırtına mı, nasıl bineceğiz be?
Zıplayın sırtıma.
Zıplasana baba. İyi be tamam.
Sıkı tutunun zombiler.
Yine çok heyecanlıyım. Aa, yavaş gitsene be.
Skibidi tuvaletleri kurtarmak zorundayız. Donarak olacaklar diyorum sana. İşte buradalar.
Burada bir şey yok.
Aşağıdalar.
Aşağıya inecek miyiz? Mecburuz, skibidi tuvaletleri kurtarmalıyız. Ama aşağısı kalabalık. Ne güzel işte, sen bizi korursun. Hadi aşağı iniyoruz. Kabarın. Bu da ne, bir roket geliyor. Hepiniz yok olacaksınız. Aa, saldırın. Sen kim olduğunu sanıyorsun g-man skibidi tuvalet? Sizi yok etmekle yükümlüyüm ve yok edeceğim sizi. Büyüme gücü. Devam et g-man skibidi tuvalet. Aferin sana, saldır onlara. Yok olun titanlar.
Aa, gökkuşağı kristalimizi teslim edin.
Yoksa hepinizin sonu bilim adamı skibidi tuvalet ve insan skibidi tuvalet gibi olur.
Seni mahvedeceğim televizyon adam.
Aa, teslim olun. Hayır.
Oo, Titan kamera adam.
Ve tek geriye sen kaldın Titan televizyon adam, al sana. Aa! Çocuklarım çıkarın. Ana bekle, bilim adamı skibidi tuvalet patron, kurtaracağız seni. Oh çocuklarım, siz olmasaydınız donmaktan ölecektim. İnsan sıkımını tuvaletine çıkarın. Donmaktan kurtuldum. Heh, iyi olmana sevindik insan skibidi tuvalet. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Titanlar nerede? Artık onlar yok. Aa! Benden başka istediğiniz var mı zombiler? Her şeyi yaptın, sana teşekkür ederiz g-man skibidi tuvalet. Sayende diğer skibidi tuvaletleri kurtardık. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağ solu çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.